Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün size Bodrum'daki Kız adlı bir gerilim filmini anlatacağım. Hikaye kahramanımız Sarah ve babası Don'un Mary'yi hastaneye götürmesiyle başlar. Mary nefes almakta zorlanmaktadır. Mary nefes almamaya başlayınca Sarah panikler ve Don'a arabayı daha hızlı sürmesini söyler. Hastaneye ulaştıklarında Don Sarah'ya konuşmamasını söyler. Sağlık görevlileri aceleyle Mary'ye yardım eder. Ona oksijen verirler ve hayatını kurtarmaya çalışırlar ama monitörde düz bir kalp çizgisinden başka bir şey görünmez. 20 yıl öncesine gideriz. Sarah ve kız kardeşi Amy, ebeveynleri Don ve Irene ile akşam yemeği yiyorlardır. Masadakiler babası Sarah'nın partiye gitmesine izin vermeyince gerilir. O gece Sarah erkek arkadaşı Chris'le gizlice kaçar. Ebeveynleri odasının boş olduğunu görür ve babası ondan bir sorun olarak bahseder. Partide Sarah Chris ile dans ederek eğlenir. Chris daha sonra ona onun için yazdığı bir şarkıyı söyler. Birbirlerine olan sevgilerini ifade ederler ve öpüşürler. Sarah sabah eve gelir. Don bütün gece onu beklemiştir. Tartışırlar. Sarah 18 yaşına girdiği anda evi temelli terk edeceğini söyler. Annesi ve kız kardeşiyle bir yandan çalışıp bir yandan ülkenin dört bir yanını seyahat etme planını paylaşır. Babası bu sohbete kulak misafiri olur ve Bodrum'daki kitap rafının arkasındaki gizli odaya gider. 3 ay sonra Sarah mezun olur. Sarah annesiyle konuşurken babasının Bodrum'daki odasında fazla zaman geçirdiğini öğrenir. Irene evde yokken Don Sarah'ya kutu taşıtarak Bodrum'a indirir. Sonra onu gizli odaya götürür ve buranın evin önceki sahibi tarafından yapılan bir bomba sığınağı olduğunu söyler. Onu odaya kilitler. Sarah panik içinde çığlık atar, yardım ister. Ne yazık ki barınak ses geçirmez olduğu için kimse onu duyamaz. Onun için endişelenen annesi polisi arar. Dördüncü gün babası onu ziyaret eder ve esaretinin şartlarını soğuk bir sesle açıklar. Bundan sonra kullandığı her şeyi, içine çektiği temiz havayı bile önce hak etmek zorundadır. Don çıkmadan önce kızı Sarah'dan faydalanır. Eve gelen polisler kızlarının muhtemelen planladığı uzun yolculuğa çıktığını söyler. Annesi hele ki doğum gününden önce Sarah'nın veda etmeden gideceğine inanmadığını söyler. Yalnız ve korkmuş Sarah günler geçtikçe Chris'le geçirdiği geceyi düşünüp durur. Chris eve gelir. Don ona Sarah'nın mezun olduktan sonra çocukluk arkadaşı Steve ile kaçtığını söyler. Sarah Bodrum'daki esaretinin 21. gününde 18. doğum gününü kutlar. Babası ona hediye olarak bir pasta ve kırmızı bir gecelik getirir. Babasından saat ister. Babası önce bunun karşılığını vermesi gerektiğini söyler. Sarah kendisine itaatsizlik edince onu döver. Esaretinin neredeyse birinci yılında hamile olduğu ortaya çıkar. Tek başına Mary adında bir kız doğurur. 4 yıl sonra Sarah yine hamiledir. Don, Sarah ve Mary ile karısı Irene ve kızı Amy'den gizlediği ikinci bir hayat yaşamaktadır. Sarah için hala endişeli olan Irene, özel dedektif tutmak ister ama Don buna sertçe karşı çıkar. Uslu durmanın bir hediyesi olarak Don, Sarah ve Mary için Bodrum'a televizyon getirir. Daha sonra Sarah'nın ikinci bir çocuğu olur. Bu sefer oğlu olmuştur ve adı Michael'dır. Bir gece Sarah korkunç hayat hikayesini çocuklarına masalmış gibi anlatır. Chris evi tekrar ziyaret eder ve Sarah'yı sorar. Amy ona olanları anlatınca Don'un kendisine yalan söylediğini fark eden Chris, onun Sarah'ya hep korkunç davrandığından bahseder. Amy kişiliğini ve kötü huyunu gerekçe göstererek Don'un onu öldürmüş olabileceğinden korkar.
Sarah çocuklarına dış dünyayı unutmalarına yardımcı olacak hayali mecralar anlatır. Bu arada Amy ve Irene Don'dan hesap sorar. Korkunç bir kavga çıkar. Öfkeden gözü dönen Irene kızını bulmak için elinden gelen her şeyi yapacağını söyler. Kavga sırasında Don anahtarlarını koltuğa bırakır. Amy anahtarları alır ve bir ipucu bulma ümidiyle bodruma gider. Don onu bulur ve anahtarlarını geri alır. Amy ile kavga ederler. Amy, Sarah'nın ortadan kaybolmasına neden olduğu için onu suçlar. Zaman geçtikçe Sarah'nın Thomas adını verdiği bir oğlu daha olur. Don'dan üçüncü bebeği yukarı çıkartmasını ister. Bodrum'da başka bir bebeğe yer olmadığını ve onunla ilgilenecek zamanı olmadığını açıklayarak onu ikna eder. Bebek Irene tarafından bulunabilmesi için evin verandasına bırakılır. Sarah tarafından yazılmış gibi görünen notta bunun kendi bebeği olduğu ve Irene tarafından yetiştirilmesini istediği yazıyordur. Nota göre erkek arkadaşıyla bebeğe bakacak durumları yoktur. Sepette Sarah'dan annesine yazılmış bir imdat notu da vardır ama bunu Don annesinden önce görür ve yine Sarah'yı döver. Yıllar geçtikçe esaret altında büyüyen çocuklar annelerinin hikayeleri sayesinde olağanüstü bir hayal gücü geliştirirler. Sarah Bodrum'a hapsedileli 14 yıl olmuştur. Mary güzel bir genç kıza dönüşür. Don onun güzelliğine ilgi gösterdiğinde Sarah kızını rahat bırakması için yalvarır. Kızının saldırıya uğramasını istemiyordur. Buna karşılık Don havalandırmayı kapatır. Zar zor nefes alan Mary hiç kimseyle tanışmama ve arkadaş sahibi olmama konusundaki endişelerini dile getirir. Mary'nin konuşmasından Don'un hem dedesi hem de babası olduğunu bilmediğini anlarız. Artık büyüyen Thomas, Irene'i annesinin yatak odasında ağlarken bulur. Irene kızını özlüyordur ve Thomas'a Sarah'nın ne kadar muhteşem olduğundan bahseder. O sırada yağmur damlaları bodrum tavanından sızmaya başlar. Sarah yukarı tırmanınca çatının nemli olduğunu görür. Kaşıkla yüzeye bir delik açar ve ışıkla dışarıya sinyal gönderir. Bir komşu bunu fark eder ve Don'a söyler. Don yine hamile olan Sarah'yı döver. Dayak sırasında acıdan hıçkırarak ağlarken bebeğini de kaybeder. Sarah'nın çocuğu ölü doğar ve Don bebeği avluya gömer. Don bodruma gider ve şu anda güçlü bir atlet olan Thomas'ı döver. Mary ve Michael dış dünyaya ne zaman çıkacaklarını sorduklarında Don suçu Sarah'ya atar. Aşağıda kapana kısılmalarının sebebi odur. Çocuklarının hayatlarıyla ilgili bitmek tükenmek bilmeyen sorunları karşısında öfkelenen Sarah bağırır ve tüm eşyaları kırar. Bitkin düşer ve Chris'le en mutlu anlarını hatırlayarak yere yığılır. Çocukları üzerine bir battaniye serer ve etrafı temizler. Ondan özür dilerler. Duygulanan Sarah onlara esaret altındaki hayatlarının ardındaki gerçek hikayeyi duyacak kadar büyüdüklerini söyler. Çocuklar Don'un yukarıdaki teyzeleri sandıkları Irene ile Thomas'a baktığını biliyorlardır. Tüm yalanlardan bıkan Sarah onlara her şeyi anlatır. En sevdikleri masalın kendi hikayesi olduğunu söyler. Nazikçe Don'un hem kendisinin hem de onların babası olduğunu açıklar. Mary acı gerçeği öğrendiği anda şiddetli bir astım krizi geçirir. Çocuklar artık kendilerinin kusurlu olduğunu düşünmektedir. Sarah onları sevdiğini ve suçlanacak tek kişinin Don olduğunu söyleyerek onları rahatlatmaya çalışır.
Bir yıl sonra Don konuşma sırasında Sarah'ya hakaret edince Don ve Michael tekrar gerilir. Don iş yerinde sorun yaşadığı için Bodrum'a giden yemekler hane halkının daha çok dikkatini çekmeye başlar. Çok geçmeden Don işsiz kalır. Hacizle karşı karşıya kalan Don, Bodrum'daki aileyi boğmaya çalışır. Arabanın egzoz dumanını havalandırma deliğine bağlar ama bilmeden kardeşlerinin hayatlarını kurtaran Thomas tarafından Don'un işi yarıda kesilir. Don ve ailesi bahçede eğlenceli bir barbekü yaparken Mary hastalanır. Nefes almakta zorlanıyordur. Don Mary'i hastaneye götürmeyi reddeder. Sarah yardımını ister. Hiçbir şey hakkında tek kelime etmeyeceğine söz verir. Don kabul eder. Michael bodrumda kalır. Esaretin 20. yılında filmin açılış sahnesine döneriz. Sarah Mary için son derece endişelidir ve doktorlar onun hayatını kurtardığında gerçekten rahatlar. Hemşire hastanın geçmişini istediğinde Mary'nin evde eğitim gördüğü ve sadece doğal ilaçlarla tedavi edildiği söylenir. Sarah yavaş yavaş hastaneyi tarar. Bir çıkış yolu arar. Yorgun ve kaybolmuş görünüyordur. Kaçmaya karar veren Sarah tıbbi formlara su döker ve önce Don'dan kurtulur. Don ona ulaşamadan saniyeler önce Sarah bir hemşireye ulaşır ve yardıma ihtiyacı olduğunu söyler. Bir polis memuru Don'la konuşmaya gider. Polis onu tutuklar. Sarah bunu Mary'e söyler. Artık güvende ve özgürdürler. Michael da serbest bırakılır. Ev polislerle doludur. Irene ve Thomas Michael'ın bodrumdan çıkınca nasıl nefes aldığını görünce mahvolurlar. Don her şeyi polis aracından izler. Daha sonra güzel bir yaz günü Mary, Thomas ve Michael çimlerde oyun oynarken Sarah, Irene ve Amy evin verandasında onları izliyorlardır. Mary birinin geldiğini fark eder. Gelen Chris'tir. Motorsikletiyle gelmiştir. Sarah ile birlikte yürüyüşe çıkarlar. Chris onu bulmak için daha fazla uğraşmadığı ve babasının saçma hikayesine inandığı için özür diler. Ona bir hediye verir. 18 yaşında yolculuğa çıkmayı planladıklarında aldığı pembe bir motosiklet kaskı. Sonunda ikisi geç kalınan motosiklet yolculuğuna çıkarlar. Bunun gibi daha fazla video izleyebilmek için abone olduğunuzdan ve bildirimleri açtığınızdan emin olun. İzlediğiniz için teşekkürler.